Herkese merhabalar. Ben Sinyorkahve. Yeni bir sürüş videosuyla karşınızdayım. Emre ile, Emre ile beraberim yine tabii ki.
Merhabalar.
İki hafta sürüş yapamadık. Bir hava bozuktu. Bir ben hastaydım, rahatsızdım. Derken iki hafta sürüş yapamadık ama yine özledik sürüşü.
Özledik tabii.
Yine bir sürüşle karşınızdayız. Bu sefer nereye gidiyoruz Emre?
Urla yine ilk, yani kilitli pedalla çıktığımız ilk yol.
Yol aslında, evet. Kilitli pedalla ilk çıktığımız yol olduğu için ben kamerayı alıp böyle güvenemedim kendime, hani bir çekim yapayım diye böyle. Ama şimdi yine gidiyoruz Urla'ya. Bu sefer sizlerle de paylaşıyoruz. O zaman yolda görüşelim.
Bak bak Aycan, bak bak bak.
Evet Emre. Bugün tabii sabah çıktık yola.
Evet, kahvaltı yapamadık. O yüzden bir mola verelim hem dedik.
Kahvaltı.
Karnımızı doyuralım, devam ediyoruz yola.
Evet Emre. Hedefe geldik. Daha önce geldiğimiz bir yer. Batis'in kahvesi. Sahilde. Güzel bir mekan. Kahveleri güzel. yirmi sekiz kilometre kadar geldik.
Evet.
Aşağı yukarı. Ne düşünüyorsun geçen seferle kıyasladığında mesela?
Yo, daha iyiyiz ve açıkçası o sürekli yokuş tırmanışlarımız olduğu için düz yolda gitmeyi özlemişim yani resmen.
Değil mi? Tempomuz artmış yani.
Evet evet yani biz işte o Sabuncubeli, Karagöl yolu hep böyle yokuştu.
Tabii tabii o Kavaklıdere şeye gidiş, Nazarköy'e gidiş filan.
Ve Kavaklıdere var. Abi Belkahve tarafı.
Tabii tabii. Kesin, kesinlikle.
O yönden düz yola gitmeyi özlemişim. Yani çok keyif aldım.
Ben de ben de. Rahattı yani hiç.
Hiç sıkıntısız geldik.
Aynen. Gelişme göstermişiz demek tabii.
Evet, evet.
Güzel.
Dönüş yolundayız. Epey bir rüzgar var. Rüzgara karşı gidiyoruz. Yine biraz zorlayıcı ama keyifli. Evet Emre, bir sürüşün daha sonuna geldik.
Evet.
altmış nokta altı kilometre yaptık tam olarak. Ne düşünüyorsun?
Ya işte biraz önce dediğim gibi valla düz yolda sürmeyi özlemişim resmen.
Oh, evet.
Ya keyifliydi.
Performansın her zamankinden daha iyiydi.
Bir de e, P R yapmışızdır yani birçok yerde.
Kesin kesin daha önce geçtiğimiz yerlerden onu Strava'dan kontrol ederiz.
Aynen. Yani bayağı iyiydi. Çok keyifliydi ya.
Kesinlikle personal record yapmışızdır yani.
Evet evet.
Aynen. Ah. Vah, güzeldi. Güzeldi. Güzel de bir hava vardı aslında. Ne çok güneşli ne çok böyle bir şey soğuk.
Soğuk yoktu ya hani öyle.
Biraz rüzgar vardı Urla'dan çıkışta. Ondan sonra o da kesildi, rahatladık.
Evet, orada doğru. Doğru.
Evet evet.
Genel olarak iyiydi.
Evet.
Güzel bir havada. Keyif verici bir sürüş oldu.
Keyifli bir sürüş oldu aynen. Oh, bu videodan da bu kadar olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel sürüş videolarının devamı gelecek. Bisikletle kalın, kahveyle kalın. En önemlisi sağlıkla kalın. Hoşça kalın.